Aa, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Sağ olun, teşekkürler. İyiyim ben de. Bir, evet, okuma kaydından çıktık şimdi bu mis gibi bahar havasında çok heyecanlıyız. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, single geliyor, doğru, evet, bir maxi single da olabilir. Bir karar vermedim. Aa, aa, var. <laughs> Sen yok musun? Ay ay, sen çok tatlısın. Evet evet, var. Ee, bir de bir e, sinema ve dizi projesiyle karşınızdayım. Yani e, bakalım kısmetse bir de tabii gizli zaten, hani hemen söylemiyorum. Hani ben bir müjdesini vereyim dedim böyle. Ondan sonra bir de şey var. İşte kısmetse hani hemen e, bir taraftan da bir dans projesi. Bunun için çok heyecanlıyım gerçekten. Öyle sabahlara kadar çalışıyoruz, yorgun argın, yapacak bir şey. Tabii yani ya aa, o yalan yani, öyle gözaltı ameliyatı ne, ne ayıp şeyler bunlar. Estetiğe hiç bir zaman e, olumlu bakmadım. Çünkü doğal doğal daha güzel, her şeyin doğalı güzel biliyorsunuz. Estetik o yüzden e, hayır dediğim <laughs> şeylerden bir tanesi. E, bir de e, bu arada e, bakalım bu güzel yaz gününde sabahlara kadar çalışıyoruz çocuklar, kurban olayım, ne estetiği yani, ben dışarı çıkmaya zaman bulamıyorum. Zor bizim hayat. Allah kurban olurum düşme. Ay ne yapıyorsun, kurban olurum düşeceksin bak, bir şey olacak. Çok korkuyorum size ya valla. Karkış demiyorsunuz, kıyamet demiyorsunuz, işinizi gücünüzü. Zor. Zor. Bir çorba kaynıyor ama o evde nasıl kaynıyor bir Allah bir siz biliyorsunuz.